Geri dön. Ben senin yollarını gözlüyorum. Dön Fadime'm, seni çok özledim kuzum. Kızım Fadime'm için buradayım. Fadime'mi almadan da gitmiyorum. Canım Fadime'm, eğer ki beni duyup görüyorsan dön geri. Askerime, polisime teslim ol yavrum. Hiçbir korkun olmasın. Ne olur yavrum senin. Benim iki bin on dörtte Bitlis'ten götürdüler, üniversite ikiden götürdüler. Ben yavrumu okula gönderdim, okuldan alıp götürdüler vicdansızlar. dokuz yıldır ben yavrumun peşindeyim. Ben yavrumu almadan gitmiyorum. Ben yavrumu okutup bir yarayışlı insan olmasını istiyordum. Vicdansızlığa götürdüler yavrumu.